Kıçım ayağı bilmez o ne bileyim. Kıçıda ayni ki ne o. Şey. Ee, tamam ne bileyim. Töre törle boğruldu değil mi? He? Töre törle bir mu? Şey Kıçım ayağı mı? E törle mi mi? Bana kıçan emme beri şey kıçan emme beri. Şey. Bana tamam. kıçın canı yok seni çiğnet gözü açıyor. Kıçın çiğnet gözü açıyor. Emine hanım? Bana bak bana kıçın ayağı. Çiğnere Benim kıçanım yok. Sen boş ver